Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel, muhteşem bir Fransa görüntüleri geldi. Kızımız deniz kenarında, kum sahilinde muhteşem görüntülerle, karelerle ve Fransa'nın eski bir görüntüleriyle görüntüleri paylaşarak büyük beğeni topladı. Kızımızın o muhteşem görüntüleri ve muhteşem tarzı, farklı giyimiyle kareler göz okşuyor. Evet, görüntüleri mutlaka izleyin, beğenin, paylaşın ki benim de sizler için muhteşem görüntüler getirebileyim. İyi seyirler, hoşça kalın, kanalımda kalın, muhteşem görüntülerim var, sürprizlerim var.
Anne pul.